Hepinize arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası size pembe sandığın Shark Bite'deki badge'ini almayı göstereceğim. İkinci pembe sandığın Shark Bite'deki badge'i nasıl alınır, burada size bunu göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı ve bu tür videonun devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi Metaverse'deki tüm sandıkların videolarını çekiyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yapmanız gerektiğini hemen anlatıyorum. Sparks Kilowatt'da konuşmanıza gerek yok. Direkt OK'ye bastığınızda geçiyor zaten. Bir tane haritada çarpı işareti var. Oraya gideceksiniz. Suya dalacaksınız ve oradaki midyeyi kıracaksınız. Midyenin içinden sandık çıkıyor. Sonrasında zaten videoda görebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.